Konya Selçuklu Selahaddin Eyyubi Mahallesi'nde Kahramanlar Caddesi yakını, merkezi lokasyonda satılık lüks üç artı bir daire. Dairemiz yüz altmış metrekare brüt, yüz yirmi metrekare net oturum alanına düşmektedir. Ulaşım yönünden sıkıntısız olan dairemizin etrafında sosyal faaliyetlerinizi sürdürebileceğiniz alanlar, market, park alanları, otobüs durakları, fırın, ilk ve orta öğretim okulları bulunmaktadır. Geniş ve ferah oturma düzenine sahip olan daire siz ve aileniz için biçilmiş kaftandır. Yüksek bütçeli yatırımlarınız için bizimle görüşmeden karar vermeyin. İşyapar Gayrimenkul güvencesiyle müşteri memnuniyetine önem vermekteyiz.